Elazığ Emniyet Müdürlüğü tarafından kentin huzur ve asayişini sağlamak amacıyla belirli aralıklarla genel asayiş uygulamaları yapılıyor. Uygulamalar kapsamında yirmi yedi Mart iki bin on beş tarihinde yirmi ila yirmi iki otuz saatleri arasında il geneli ve Elazığ'a bağlı on ilçede yedi yüz elli personelin katılımıyla Huzur yirmi üç Genel Asayiş Uygulaması düzenlendi. Uygulama dahilinde yüz yetmiş beş adet park ve eğlence yeri ve il ilçe merkezlerine giriş yapılabilen on altı noktada eş zamanlı olarak asayiş uygulaması yapıldı. Yapılan denetimlerde bin iki yüz yirmi altı kişi sorgulandı. Sorgulanan şahıslardan ikisinin çeşitli suçlardan aranma kaydı olduğu tespit edilerek gerekli yakalanma işlemleri yapıldı. İki kişiye ruhsatsız tabanca ve fişek bulundurmaktan, iki kişiye ise kesici alet bulundurmaktan adli işlem uygulandı. İşyerlerine yönelik olarak devam eden denetimlerde iki yüz otuz paket kaçak sigara ele geçirildi. on beş iş yerine ise değişik maddelerden idari işlem yapıldı. İl Emniyet Müdürlüğü asayiş uygulamalarına yolları da ekledi. Yol uygulamaları kapsamında ise iki yüz yirmi iki aracın sorgusu yapıldı. Sorgusu yapılan on üç araç sürücüsüne çeşitli maddelerden yedi bin altı yüz elli Türk Lirası idari para cezası kesildi. üç araçsa trafikten men edildi. Elazığ'a bağlı on ilçe merkezinde seksen üç park ve eğlence yeri ve ilçe merkezlerine giriş yapılabilen on noktada eş zamanlı olarak yapılan asayiş uygulamasında üç yüz altmış bir şahıs sorgulandı. Herhangi bir olumsuzluğu olan şahıs ya da şahıslara rastlanılmadı. İşyerlerine yönelik olarak yapılan denetimlerde herhangi bir olumsuzluğa rastlanmadı. Yol uygulamaları kapsamında ise iki yüz yirmi araç sorgusu yapılarak iki araç sürücüsüne ise çeşitli maddelerden idari para cezaları kesildi. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü il genelinde ve ilçelerde vatandaşların huzur ve güvenliğini sağlamak, suç ve suçlularla mücadele etmek amacıyla uygulamalara devam edecek.